Sığınak 112, Fallout 3 oyununda başkent Çorak bölgesinde Smith Casey garajının altında bulunan bir Vault-Tec sığınağıdır. Bu sığınak yalnızca 85 kişi kapasiteye sahip olup sakinlerini süresiz bir sanal gerçeklik dünyasında tutmak üzere tasarlanmıştı. Gözetmen ve ayrıca ekim mucidi Dr. Stanislaus Braun burada Tranquility Lounger adı verilen kapsüllerde sakinlerini sanal bir ütopyaya bağlamıştı. Ancak Braun zamanla bu dünyadan sıkılmış ve sakinler üzerinde zalim deneyler yapmaya başlamıştır. Onları defalarca sanal olarak öldürüp hafızalarını sıfırlayarak çeşitli senaryolar yaratmıştır. Oyuncu yalnız gezgin buraya ulaştığında Tranquility Lane adlı simülasyona katılır ve Brown'un sunduğu acımasız görevlerle karşı karşıya kalır. Alternatif olarak simülasyonun fail-safe mekanizmasını etkinleştirerek içerideki insanları serbest bırakabilir. Sığınağın tüm bakımı RoboBrain adı verilen robotlar tarafından yapılmaktadır ve enerji ihtiyacı jeotermal enerjiden karşılanmaktadır. Sığınak 112, Vault-Tec'in etik dışı deneylerinin en ürkütücü örneklerinden biri olarak Fallout evreninde unutulmaz bir yere sahiptir.